Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama Brawl Stars'ta ta buraya kadar kasıldım. Bakın gördüğünüz gibi. Hepsini kastım. Hepsini kastım böyle. Ta buraya kadar, efsaneviye kadar geldim. Bugün sizlerle birlikte efsaneviyi açacağız. Belki 8000 kupa olabiliriz de. Bilmiyorum yani, zamanım yeterse. Kupa da kasarız. O zaman hemen hiç beklemeden efsaneviyi açalım. İlk önce şuradaki kupa kasmıştım. Şunu alalım. Görev yapıyorum ya. Alalım. Şunu şuraya bir koyalım. Çıtır ne oluyor? Papağanım arkadaşlar. Bilmeyenler YouTube kanalından bakabilir. Geldik şimdi efsanevi star hediyesine. Önce şu 100 krediyi bir alalım. 3 2 1 0. Efsanevi. Allah'ım güzel bir karakter ver. Supercell güzel bir karakter ver. Amin. Supercell güzel bir karakter ver ya abi. Hadi ya, karakter ya da kostüm. Hadi. Hadi. Sam'in kostümü geldi. Ne edeceğim ben Sam'in kostümünü abi? Of. Katil palyaço Sam. Güzelmiş de ha. Bu kostümü de geldi Sam'in. Hemen Sam'e bir bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar Edgar'ı maksimum seviye yaptım. Altınımı biriktirip öfke de şeyi hiper şarjı almayı düşünüyorum. Konuşamadım ya. Nerede Sam? Sam, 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 Sam. Sam'i göremedim. Ha, burada. Tamam. Hemen şöyle bir şeylerine bakalım. Katil palyaço Sam. İkinciye şunu koyalım. Bu ne? Ha, almamız gerekiyor. Şunu koy. Bunu almamız. Ha, niye hepsini almamız gerekiyor? Arkadaşlar. Zamanımız varsa 2 3 el atalım. Şey yapalım. Bibi, bye bye. Edgar oynuyor. Edgar bir tek hesaplaşma oynayalım, sonra savaş topu oynayalım. Başlıyor.
Arkadaşlar bir hafta sonra okullar başlıyor. Hadi bakalım. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız. O aklıma geldi lan. Nereden aklıma geldiyse. Savaşırken arkadaşlar ben konuşmuyorum. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Amca. Hayır. 38 yedim oha. Tık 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 çıtır. Allah'ım ya. Çocuk al. Bu arada arkadaşlar yeni şey çok güzelmiş ha. Nasıl seviye? En başa geçebiliyor bu. Bir dakika istediğim. Bu arada El Primo'yu da 15 seviye 11 seviye yapabilirim arkadaşlar. Çünkü onun bedava El Primo'nun hiper şarj gelmişti. El Primo'yu da maxlayabilirim bir gün. Biriktirip maxlayabilirim. Onu benim kararım. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Ben Fenerbahçeliyim. Bak yorumlara şey falan yazmayın zaten. Hangi takımlısınız yorumlara yazın. Dükkana bir bakalım. Çifte kimi gelmiş bu? Aa, hep gelecek mi bu? 11 gün daha süresi uzatılmış bunun. 11 gün daha niye süre uzatılıyor lan? Değişik. Hemen şuradan ücretsiz hediyelerimizi alalım. Tek hesaplaşmaya yine bir girelim. Tek hesaplaşmada birinci olmadan çıkmıyorum tek hesaplaşmadan. Ama 8 puan eksi yedik ya. En az bak ikinci olalım. Başka bir şey de istemiyorum ben. Çiu çiu çiu. Oğlum niye Mortis var benim? Mortis benim yanımda doğuyor. Bak Mortis. Mortis, bring it up. Mortis, bring it up. Yo guys. Ya yine eksi 8 yedim, yeter ya.
Yeter ya. Oğlum sıra 9 oldum ikide bir. Yorumlara sonra bot mod falan yazmayın. Herkes de böyle kaybetmek oluyor. Ya oğlum canım sıkkın ya. Karakter çıkmadı ya efsaneviden. O kadar uğraştım. Ama bedava kostüm geldi yine desem. Ama ben Sam'i hiç oynamıyorum arkadaşlar. Ben Sam'i hiç oynamıyorum. Benim Sam'im var mı yok mu olduğunu bile bilmiyorum Sam'imin. Sam'in olduğunu bile bilmiyorum ben. Ne ara lan? Şimdi siz görürsünüz. Gelin bakalım. Nereye gidiyorsun sen? Al pasını. Hadi. Hadi pas. Adam. Adam bak gördünüz. Gösterdik size. Bir tek siz gol atacak değilsiniz. Hayır. Enerji. Lan. Adam mı? Hadi mo. Adam. Hayır. Riven al golünü. Anam. Anam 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 anam. Aha, ver pasını. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sus. An, üç, gün. Açacağız, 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 açacağız. Hop oradayım. Enerji. Ama nasıl atacak? Kesin ölecekler bak. İyi görün. İyi izleyin. Pas lan pas. Pas. Aynen. Evet. Bak. Süper özelliğini kullandı. Ama boşa gitti. Lan! Oğlum kalenin içine girdim. Hadi lan! Hadi ya. Ya. Aa arkadaşlar ben video açtığımı unuttum. Özür dilerim sizi unuttum. Pas pas pas. Pas ver pas pas. Gel gel pas. Pas kanki pas. Hayır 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 hayır. Berabere şey mi kalacak yoksa? Ya donmak istemiyorum. Aa! Hayır. Hayır.
Hayır, hayır ya. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma lütfen like atın bak. Ya 400 aboneye çok az kaldı. 2 mi 3 mü öyle bir şey abone kaldı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı, like atıp abone olun lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm sizi. Görüşürüz. Bay bay.